Hatırladın mı Ali abi? Bir zamanlar telefondan oynardım.
Hatırladım.
Sanki çok uzun zaman olmuş. üç ay önce oldu. Aga kolcu seti diyorum. Nostaljiyi giderelim diyorum.
Allah! Gerçek eğlence.
Hepinize yeni bir P U B G oyuncusundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte uzun bir zamandan sonra tekrardan telefonda rank maçı ile karşınızdayım efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atlayışımızı gerçekleştirdim. iPhone on bir bu modda kasıyor mu kasmıyor mu hiç bilmiyorum ama sizinle birlikte birazdan inşallah öğreneceğiz diyorum ve silahları arıyorum. Hem kardeşim, kardeşim teşekkürler bu arada. Eyvallah. Bir oraya girdi. Kardeşim merhaba. Kara yılan. Kardeşim bir dur. Sakin ol. Bak bayağıdır oynamıyorum. İlk alacağım kill yanlışlıkla sen olma. Tabii bu ikinci kill olacak ama çaktırma. Bu arada ben bu loot yerlerini en son niye oraya koyup o kadar büyük koymuşum? Vallahi bilmiyorum. Çok büyük geldi bu arada. Bayağıdır oynamıyorum telefondan. Belki de tabletin ayarı. Onun bile ihtimali var bu arada, yalan yok. Şöyle şuraya bir atayım. Burada bir yerde kerata da. Kardeşim. Elma dersem çık. Armut. <laughs> Gerek kalmadı bile oğlum, dur sakin ol ya. Ben şimdi şuradan şunu alayım. Tamam mı? Bu arada loot yeri baya baya büyük. Onu fark ettim şu an. Yani büyük ihtimalle tabletten, hani tabletteydi ya hesap. O yüzden büyük o. Bilmiyorum. Gördü kimse yok, okey. Şöyle şuradan bir aşağıya bir lootlayayım. Bana acil olarak şu anda yelek lazım. Onun harici başka bir şeye ihtiyacım yok. Bu arada benim kontroller komple silinmiş. Ben kontrollerimi baştan yaptım ama S S'i vardı. Hani bizim Discord sunucusunda biliyorsunuz ki benim hassasiyet kontrol ayarlarım vardı. S S'i de vardı. Bir baktım benim ayarlar B Ş N ambarda var. Lan dedim oğlum ben bunu B Ş N şeye de koyduydum klasik maça. Nerede bu dedim. Bulamadım. Ondan sonra işte oradan kopya çeke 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 yüzde doksan dokuz aynısını yaptım. Tek bir sıkıntı var. Bulutlar çok büyük. Onlar hiçbir sıkıntı yok yani. Kendi klasik ayarım. O lootlar yüzünden ölürsem de bahanem hazır. Eskiden Uzi var diye bahane atıyorduk. Şimdi bir dakika. Yanlış yere zıpladım. Bu arada iki adam var.
Sen ne yapıyorsun? O ne yapıyor? Bir şey diyeceğim, inanmayacaksınız. Sanırım ben aşırı ses paketini yüklememişim. O yüzden sesler biraz çap geliyor. Ciddiyim bu arada bu konuda. Tam yerinden gelmiyor. Aşırı ses paketini yüklememişim. Ayar çekeriz ya, onlar kolay iş. Tabletin bakış açısına alışınca böyle telefondan sanki hiçbir yeri göremiyormuşum gibi geldi bu arada. Onu sizlere söyleyeyim. Hani bayağıdır çünkü şeyden oynuyorum. Üst kattadır herhalde ama gene de şuraya bakayım. Ha, üst kat. Cem kardeşim. Ölmezsen geliyorum valla. Sen gerçek eğlence istiyorsun. Ya kanka bak. Kaç aydır telefondan oynamıyorum. Hala pompalı. Ya şu pompalıyı bir salın ya. Ne pompalıymış kardeşim ya. Pompalı sevgisi bu arada buraya çok fazla. Bir de ben şu butonları özelleştirden şunu azıcık bir küçülteyim. Yoksa olmayacak. Bayağı büyük. E sen de düş azıcık. Oğlum çok büyük lan. Vallahi. Ben bunu en son niye oraya taşıdıydım diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle arabalara binerken binemiyordum. Şeye denk geliyordu tam olarak. Ve bine basıyorum ama bir yandan da loot yapıyordum fightlarda. O yüzden en son bunu değiştirmiştim. Hatta ben bunun opaklığını da kısmıştım da. O yok, gitmiş. Ya abi ne yapayım, bayağıdır telefonda oynamıyorum ki. Ama bak şu an telefona oynamadığım halde bile yine de formumuzdayız ya. Ama şeyler önemli. Acaba bu Ferdi hala dört x'leri arabaya uygulayabiliyor mu sapasağlam? <laughs> Oğlum ne spreyler atıyordum lan şu cihazla var ya. Arabada benden kaçan yoktu kanka. Bak eski izleyiciler hatırlar. Yakın fight'ta çok çok üst düzey iyi olmasam da arabada adam kaçırmıyordum lan. Balkona geçtim miydi tamam. dört x'i tak M dörde. Gerisi kolay. Ha, o da onu vurdu. Son bir kişi kaldı. Ya bakalım canım kardeşim, sen neredesin? Bu arada ciddiyim, tabletin bakış açısına alıştığım için buradan oynayamayacakmışım gibi hissediyorum. Şimdi bir dakika. Solda bir yerde. Bu arada şu an fark ettim.
Dikiz ateşi eskisi gibi kullanamıyorum. Parmağım basamıyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. dört kilimizi aldık. Gene de güzel vurduğumu düşünüyorum. Hesapta bak daha paraşüt desenim bile indirili değil. Telefonda oyun duruyordu ama böyle şey, görevleri falan almak için kullanıyordum. Yalan yok, altımda biri vardı. Şunu bir vurmam lazım. Yoksa bize sıkıntı çıkartacak. Merhaba kardeşim. Oğlum B Ş N'de kalmış. Az daha ölüyordum he. Vallahi ölüyorduk. B Ş N'de kalmış. Bir de fark ettiyseniz şöyle bir şey olmuş. Bu cihaza güncelleme geldikçe görüntünün kalitesi düşmüş. Yani tabletle taktığım görüntüyle iPhone on birinki bir değil bu arada. Şu an fark ediyorsunuz diye düşünüyorum. Birazcık daha böyle sanki çamur tarzında bir görüntü var ekranda. Çamurluklu. <laughs> Ya sanki öyle, ben öyle hissediyorum. Aklımdan bir yandan da şeyi geçiyor. Bu yaz tatili acaba şöyle baya baya bir hesap kasıp acaba bir iPhone on beşe geçsek mi? Bir de yeni sezon yüz yirmi F P S geliyor. on beş Pro alsak bak, tableti satıyoruz, telefonu satıyoruz. İkisinin parayı birleştirip üstüne para koyacağız diyeceğim. Dün bir şey oldu, ne oldu biliyor musun? Telefonların fiyatına bakayım dedim. on dört Pro'nun fiyatına baktım. yetmiş iki buçuk mu yetmiş üç mü ne? on beş Pro'nun fiyatına baktım, altmış sekiz bin lira. Bu nasıl oluyor? Benim bildiğim yeni telefon daha pahalı olması gerekmiyor mu? Öyle. Yani kısaca şu an telefonla tableti satsak ortalama yirmi beş bin lira bütçemiz olur. Bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Bulaşalım mı öyle bir işe? Tekrardan telefona geçip bir Prime Ferdi olalım mı? <laughs> Daha bak geçen sezon tablete alışamadan sekiz bin dört yüz beş puan yaptım. Bu arada biri buraya çökmüş. Kim çöktü lan buraya? Ha ben alacaktım oğlum ya. Biri buraya çökmüş vallahi. Burada bize sandık bırakmamış. Son bir sandık var. Onu açayım diyeceğim. Tamam mı bak. Kesin içinden şey çıkmayacak. Anahtar çıkmayacaktı. Dur lan açacağım. Şansımı deneyeceğim. Bakalım belki çıkar. Anahtarı verirse çok tatlı olur. Mesela yani. E şöyle söyleyeyim sizlere, ben bir hafta yine adam akıllı telefonla oynasam var ya alışırım. Bir de şu an kasma sorunu yaşamadım. En son ben bıraktığımda cihaz baya baya kasıyordu. Belki de o zamanki modla alakalıydı. Bildiğin kasıyor. Bir de şey de olabilir. Şu an daha cihazda attığım ilk maç. Hani yayında sürekli oynuyoruz. Sürekli sürekli oynuyoruz. Onun da tabii ki de etkisi oluyor. Bakalım ya. Halledeceğiz inşallah. Neyse efendim, o zaman ne diyoruz? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz diyoruz. Açıkçası o kadar tabletten oynadım. Telefonun verdiği zevki gene vermiyor oğlum. Şu an bak telefona uzun zaman sonra girdim, gene daha zevkli geldi oyun bana. Hani zevk tartışması yaparsak diye örnek gösteriyorum. Şu drop'a çökeyim mi lan? Aslında kademem taş liginde ha. Çok rahat çökebilirim ben bunlara da. Kim çökecek? Gideyim de alayım o drop'u, hadi gidelim. A M R mi?
üç x'li A M R bas. Bu arada şu an dropları lootlamakta falan zorluk çekiyorum. Oğlum o butonun yerini ben oraya en son, ben bir şey diyeyim mi? Ben şu an niye zorlanıyorum? Bayağıdır tablet oynuyorum o yüzden. O yüzden bu konuda daha fazla ağlamayacağım. Ben gidiyorum. <laughs> Ya eğer ki yanlışlıkla ölürsem falan hani söylüyorum sebebini. Bayağıdır tabletle oynuyorum. En azından jiroskopu unutmamışım, onu biliyorum. Bir girdim böyle bir dört x üç x'e baktım, hala yerinde kıvamında. Kanka şuradaki sandıkları da açmamış olun da ben açayım diyeceğim. Buraya da çökmüşler. Hatta burada biri tahtalı köye gitmiş. Vallahi bunu burada sevmişler aga. Bizim maç sonu birinden buna çökmemiz lazım. Sende ne var? A dört x olur. Yapalım. Bu arada Scar'ı hala sevmiyorum. Söyleyeyim onu sizlere. Değişen tek şey yaz. Lan. Solda da ben oraya attım. Bu sen bot musun? Bu nasıl ayak sesi la? Bot bile gerçek adammış gibi ses veriyor. Sen nereden sıkıyorsun lan? Bir dakika. Vay anasını. Elindeki P doksan mı senin? Aşırı yüksek ses paketlerini indirmem lazım. Sesler çok değişik geliyor ona alışınca. Ve ikinci kez moda hızlı bir şekilde atlayışımızı gerçekleştirdim. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek. Elime Honey geldi ama onu biliyorum. Maşallah maşallah maşallah. Şey gelmedi.
Canı az. Haber kanka. Aslancım koş. Saldır onlara. Kanka bu silahtan da nefret ediyorum ama yapacak bir şey yok. Biraz değişik tepiyor. beş mermi kaldı lan. Ver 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 ver. Bir lazer tak. Tamam, ben şuradan bir aşağı ineyim. O kardeşim o neyim iki yüz kırk dokuz verdi, arayalım. <laughs> Agalar burada bir fight varmış. Ben de geleyim mi? Birkaç tane molotof atalım da arkadaş. Yalnız. Demeyeceğim kardeşim. Aga ben şuradan şu karşıya ne zaman geçsem genelde ölüyorum da. Yine de geçeceğim. Her geçtiğimde ölürüm, hiç değişmiyor. Ben ölmedim. Gemide biri var. Üst katımda sanırım biri var. Ve sessiz bekleyenlerden. Eğer atlamadıysa buralarda bekliyor. Demeyeceğim kardeşim. Öldün mü lan yoksa? Yine biri portal mı attı yukarı, ne yap? Kanka sana bombam yok da bir molotofum var. Buradan oraya gitmiyor, pardon, sorry. Engel varmış. Ne güzel hayallerim vardı, görüyorum diye vuracak. Nereye gidiyor? Ah be Furkancığım. Hayır, az önce uçakta da konuştuk biliyor musunuz Furkan'la? Şimdi son bir kişi kaldı diyor. Allah bilir nerede. Büyük ihtimalle bir yerlerde sürünüyor, yılan yapıyor. Ya da tepelere falan bir yerlere çıkmıştır. Neyse, orta açılmış abi. Biz ortaya bir sumak atalım. Ortanın lootuna bence bir çökelim yavaştan. Ne diyorsunuz? Bence olur. Ne aldın lan ortadan, doğru söyle.
Kanka sen niye bu kadar kolay öldün? Molotof'a yandın mı lan yoksa, doğru söyle. Neyse güzel güzel bir kilimizi de aldık, tertemiz abicim. Şimdi şu ortada neyimiz var? Canlanma kartımızı bir alalım. Ver bakalım. Başka ne var? P doksan, P doksan. Olur, P doksan'ı alırız, severiz. Şuna üç x tak şöyle. Şu susturucu at, bunu at, bunu at, bunu at. Eğer bu videoya beş yüz like gelirse abartıyorum, yine telefondan video çekeceğim. Evet. Çünkü telefon kasıyor abi. Yani böyle bir çabaya girmek için ve oyunu da eskisi kadar telefonla oynamadığım için, hafif olarak unuttuğum için bahanem hazır. Yani beş yüz like gelirse telefondan video gelir. O sırada asla Ferdi oyunu unutmamıştır. Ama bir şey diyeyim, bence öbür fight'ta elimde Scar var diye öldüm. U M P ile Scar fight'ına girdik. Bir de bende susturucu var. Nalet susturucu. Aslan niye benim şeyime, kalkana biniyorlar? Kalkan diyorum. Sırtımdaki roket çantasına değişik bir şey biniyor. Manyak oğlum, aslanlar da manyak. Şimdi şu eve bir ineceğim. Araba var mı yok mu bakacağım, yoksa ona göre halıyla gideriz. Var, güzel. Ben şuradan şu arabaya çökeyim o zaman, ne diyorsunuz? Yeni sezon inşallah P doksan deseni gelir de ona da bir desen alırız. Bir o kaldı deseni olmayan. Ben böyle her silahta bir tane desen alıyorum abi. Fazlasına gerek yok. Hani siz de inşallah bir gün tabi alırsınız ama bana göre böyle ilk suite'e para basmaktansa ölüm mesajlı bir silah almak bence çok daha mantıklı. Hani sana şu an şöyle bir soru soruyorum. Bunu illa yoruma yazmana gerek yok. Aklından cevapla mesela, de ki sence X suite almak mı mantıklı, silah almak mı mantıklı? Mesela bir tane X suite alıyorum, fulllemek için elli bin U C'ye gerekiyor. Sen o elli bin U C'ye kaç tane şey yaparsın abi, silah alıp yükseltirsin. Öyle düşün. Bana göre X suite alacağıma silah daha mantıklı. Tabii herkesin kişisel tercih meselesi. Önde bu arada bir tane kişi gördüm. Bot gibi duruyor. Bedavadan. Bot değilmiş bu arada. <laughs> Kanka bir tık seni ezdim ya, kusura bakma, olur mu? Bir tık ezdim. Yeni düşmüş garibim yukarıdan aşağıya. Ufak bir F P S drop'u yedim. İnşallah gelen yoktur. Benim ölüm desenli bug'im vardı, onu bile indirmemişim. Adam varsa Gatka'da vardır diyorum abi. Başka da nerede olacak ki millet? Kart alıyorum, canlanma kartı, adam bulamıyorum kardeşim. Aha da burada araba var. Araba var da. Ya Furkan. Ne yapıyorsun kardeşim mantarlarda? He? Hayır bak, burayı alacaksan mantar almayacağım burada. Burada mantar almak çok sakat bir iş bana göre. Benim çantada ne var gene? Şu Ramazan katmerlerini atayım diyeceğim. Yakın fightlarda iş yapıyor. Neşeli bombayı attım abi. Tamam güzel. Smoke'ları alacak yerim yok. Neyse. Ben gider, bay bay. Merhabalar efendim. Poçinki dolu muydu ya? Poçinki? Poçinki.
Ha dolu ama bunda P doksan var kanka. Bu beni yer. Bende de var P doksan. Gel lan ama önce sen vurursan. Aa, çatıya çıkmış. Kardeşim ne yapıyorsun çatılarda? Aşağı insene ya. Aha iki tane. Oha üç tane bot. Bot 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 geliyorum geliyorum geliyorum. Bir dakika çıkışı bulup geliyorum. Vurmayın, öldürmeyin, birbirinizi öldürmeyin. Bak geliyorum. Sakin sakin. Sakin. Lan. Oğlum bak. Sakin dedim, sakin. Niye vurdun arkadaşını? Peki ben vuracaktım. Ayıp ettin ha. Ayıp ettin, beni kaybettin kardeş. Ben o kadar bot kovaladım burada. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Gitti güzelimleş. Kartımızın bitmesine beş dakika var. Güzel, bunları da çektim. Bu ne oğlum? Bronz elo'da rank mı kasıyorum diyeceğim. Ne alaka? Taş ligindeyim, sapasağlam adamları atıyor yani. <laughs> Ya kardeşim bir insanın oyunculuğu hiç mi değişmez be? Bak hala ufak tefek oynayamıyorum ama. Yani aynen. A- arabaya gir kanka. Aynen ben gidiyorum, depoyu fullleyeceğim. Yakıtım kalmamış. Aa sen mi kaldın? Dur geliyorum. Ya vurursun kardeş ya ölürsün, bekle. Ama araba kalkarsa. Sen neredesin? Hop dene bakayım. Sen ne yapıyorsun kanka? Ver bakayım neyin var. Pek bir şey yok. Neyse bizim B doksan mermileri bitiyor. Ben gideyim de şu arabanın depoyu bir fullleyeyim. Kendimize gerek. Lan şaka maka on iki kill aldım la. Kanka kartın bitmesine bir buçuk dakika var. Burada adam varsa söylesin oynayayım. Yoksa da beni yormasın. Hadi bir buçuk dakikam var. Ya vururuz ya ölürüz kardeş. Varmış. Ya kanka. La oğlum. Siz niye bu kadar kolay ölüyorsunuz? Allah Allah. Ben mi çok iyi oynuyorum ya? Üst katta da. Kanka maç bitmiş, bot geliyor. Ya bu botların ayak seslerini değiştirmişler.
Gerçek sanıyorum ya. Alın arka tarafa at. Bak millet mesela buradan gelecek, tamam mı? Ben buradan bu tarafı kesebilirim. Ama pek bu tarafı da kesmeyi sevmiyorum. Şimdi adama şuradan gelirken üç S atacağız kanka. Adam hile diye bildirecek yani. Şu andan itibaren kartımız bitti. Ölürsek lobiye doğru bir bilet alacağız. Gerek yok. Hadi hocam şuradan bekliyorum. Buyurun gelin efendim. Köprüye geçmeye çalışan canım kardeşlerimi buraya davet ediyorum. Hepinizi bekleriz. Aga şu alandaki yirmi kişi var. Sağlam maça atmış diyeceğim. Aynen. Abi. Ya bir adamın dört x'i cidden değişmiş. Bak tablette şu hissi veremiyorum ya kendime. Vallahi bak bir tane bot vurduk. Çaktırmayın da yani. Diğerine, motordakine bence çok tatlı vurduk be. Ne diyorsunuz, geçelim mi telefona? <laughs> Ya şimdi bilmeyenler vardır diye söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ben sürekli olarak yayın yapıyorum, video içeriği üretiyorum. iPhone on birden abi üst telefona geçmek için bayağı bir pahalıydı. Biz de taksitle tablet almıştık. Tabletin borcunu bitirdik. Telefonlara taksit yapmıyorlar biliyorsunuz ki. Yani direkt peşin para istiyorlar. Eskiden vardı da şimdi yapmıyorlar. Tabletlere yapıyorlar. Hani biz de idare etmelik bir tablet aldı. Onu da alırken Mini altı aldık. Dedik hem küçük olsun hem telefon gibi olsun hem jiroskop oynayalım falan filan. O yüzden tablet oynuyorum ben. Normalde benim asıl oyunculuğum telefonda da işte. Bilmiyorum ya. Geçelim mi telefona? Ha, ha, geçelim mi? Buradan başka gelen yok gibi. Hadi gidelim. Ferdi kaçar. Aslında bir lootlarına baksam boost var mıdır ya? Ben biliyorsunuz ben boost içmeyi çok seviyorum. Bana yirmi tane boost olsun o maç yirmisinde basarım. Bak bir tane var mesela bundan. Bir tane aldık abi, bereket versin. Sende ne var kanka? Kamuflaj. Alayım mı lan? Aldım. Bakıyorum şöyle sekiz x saat abi, hiçbir işime yaramaz. Ondan sonra şu ağrı kesici aç. Şunu al. Ay o neşeli el bombanı var ya. Ben atıyorum o geliyor. Ben atıyorum o geliyor. Şunu al. Alanı Pochinki taraflarına vermiş gibi bir şey vermiş. Tam çözemedim mantığını ama olsun. Güzel. Ben şöyle yavaştan o taraflara doğru gideyim. Tepe bug'ı mı var la sende? Oğlum niye ölmüyorsun tepe bug'ı yok da? Al o arabayı. Git tamam.
Bu arada oyunum hafiften bir F P S dropları yemeye başladı. Telefon ısındı tabi. Bak şu an fan açık olmasına rağmen telefonun yavaştan F P S dropları yemeye başladı. Yani sprey atarken mesela sprey bile takılıyor değişik bir şekilde. Gene uçuyor biri. Değilsene oğlum. Buradan oraya teleport atabiliyor mu? Kankam bakmıyorsunuz ki. Neyse. Biri solumda. Biri de burada. Lan teleportun süre bitti. Neyse. Agalar ben gidiyorum. Alan kanka. Maç bitti, bot geliyor. Ne alaka oğlum? Ferdi alana kaçar o zaman. Biri kamyonun oraya gelmiş. Şurada. Ha ölmüş bu. Tamam. Kanka biraz keyfini bozuyorum ama bir ayağa mı kalksan? La bu ne? on dokuz kilo aldım, kafama bomba geldi. Kardeşim niye bomba atıyorsunuz, öyle şeyler falan yapıyorsunuz? Ayıp değil mi? Hı? Bence ayıp yani böyle yaptıklarınız falan. Şimdi bir tane açıkta yılan gördüm. Ezemedim. Canım kardeşim. Ezemesek de seni avlarız. Diğer iki kişinin... Bir saniye, bir saniye, bir saniye, tamam. Anlaşabiliriz. Birisi sağımda, biri solumda. Anladığım kadarıyla. Sen neredesin? Çukurda mısın? Biri karşı tepemde kanka. Avuk'la oynuyor, biri orada oynuyor. Benim arabanın yakıtı az. Ne öreceğiz? Bir solumuz var, bir sağımız var.
İçimden bir istiyor ki Ferdi sürüne sürüne gelecek, seni vuracak, ben uçarım, bay bay. Şu tepedekini indirebilirsem çok tatlı olacak. Nerede o tepedeki? Bu arada kulaklığımın şarjı bitiyor. Çok iyi. Değiştir. Tamam, şarjımı taktım. Ne oldu şimdi, sen girdin mi alana? Aynen kanka, bak girdim. Bu diğer manyak nerede ya? Sağda bir yerde ama. Tamam gördüm, ağacın altında yatıyor. Cem kardeşim, ağacın altında yatıyor musun? Hayırlılar. Evet. yirmi iki leş win. Yani bak maçta bot oyuncular da vardı. Güzel oynayan oyuncular da vardı. Ama ben de tabii de güzel oynadığımda varsayarsak. Unutmayın. Teşekkürler. yirmi iki leş ve yani güzel. Sizce Taç Ligi'nde yirmi iki leş win'e kaç puan verir? Ben diyorum ki yirmi iki leş win'e Taç Ligi'nde elli bir verir. Bastım abicim. Artı elli. Tertemiz, bereket versin, eyvallah. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Uzun zaman sonra telefondan oynadım. Uzun zaman sonra oynayışımı varsayarsak bence gene de güzel oynadığımı düşünüyorum. Yazın bir bakmışsınız full telefona geçmiş de olabilirim. Belli olmaz yani. Çünkü yüz yirmi F P S geliyor artık, ben de doksana geçmedik ama yüz yirmiye geçebilirim. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video size gitmiştir. Kendinize iyi bakın efendim. Daha fazla telefon videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz, bay bay.